Maça iyi başlayan taraftık. Aslında maçın başı istediğimiz gibi gidiyordu. E, golü de bulduk. Devamında e, belki doğru çıkışlar yapsak ikinci golü bulma şansı da bize gelebilirdi. Bizim için e, maçın dönüş noktası yediğimiz e, korner golü. Korner golü sonrası bir birden sonra tabii ki Beşiktaşlı futbolcuların kendi sahası seyircisiyle birlikte e, performansları daha yukarı gitti. Daha dirençli bir oyun ortaya koydular. Biz de burada e, kendi yeteneklerimizin altında işler yaptık. Kendi takım oyunumuzun altında işler yaptık. E, ilk yarı bir bir, ikinci yarının başı özellikle e, ilk üç beş dakika yine oyun e, bizim istediğimiz gibi gitti ama yediğimiz gole kadar e, o gol öncesi beş dakikalık bölümde de rakibimize üç tane net pozisyon verdik. Burada tabii ki e, değişiklik yapıyorduk. iki tane oyuncumuzu e, elli beşten elli beşinci dakika kulübeye çağırdık. Değişiklik yapıyorduk. İki tane oyuncu değişiklik düşüncemiz vardı. Oyunu biraz daha e, dirençli hale getirmek istiyorduk. E, ama e, yediğimiz gol, yaptığımız bireysel bir hata. E, devamında iki birlik bir oyun. Yaptığımız e, değişiklikler bence genel olarak e, olumlu gitti. Oyunun e, yapısı daha fazla değişti. E, rakip yarı sahaya da çok e, iyi bir şekilde yerleştik. E, savunma, e, Beşiktaş savunması daha derine geldi. Yani ceza sahası çevresinde. E, bizim de kullanamadığımız aslında son paslar vardı. Bu son pasları doğru bir şekilde kullansak iki ikilik beraberliği yakalayabilirdik. Devamında da maçın sonunda e, üçüncü golü yedik. E, kaybettiğimiz için üzüntülüyüz tabii ki. E, zor bir deplasman. E, şu anda ligdeki durumumuz itibariyle e, kafamız e, dik. Bundan sonra kalan beş maçı yine üç puan önde başlayacak. üç puan on-, önde olacak bir takımın hocasıyım. Oyuncularımla birlikte bu zamana kadar sergilediğimiz performansın daha üstüne çıktığımızda yine, e, ligdeki en şanslı, en, en avantajlı bir takım biziz. O yüzden üzüntümüzü bir kenara bırakacağız. Belki bir gün üzüleceğiz, iki gün üzüleceğiz ama, e, çok kısa bir zamanda toparlayıp, e, önümüzdeki hafta pazartesi günü oynanacak Başakşehir karşılaşmasına hazırlanacağız. Galatasaraylı taraftarlar, e, bu anlamda merak etmesinler. E, onların, e, hak ettiği, istediği, bu zamana kadar gördükleri takım bir sonraki maçta sahada olacak. Oyuncularıma güveniyorum. E, bu zamana kadar çok iyi işler yaptılar. Bugünkü bir kaza bizim için ama bunu en kısa zamanda atlatıp tekrar ligin, e, şampiyonu olacak, şampiyonluğu, e, oynayacak, şampiyonluğa gidecek takımın, e, görüntülerini sahada vereceğiz. Yani şöyle, e, tabii ki Şu anda bizim en formda oyuncularımızdan biri e, Milot Rashica. Bugün de ilk golde asisti yapan oyuncumuz. E, Milot'un son haftalarda çok yükselen performans var. E, bugün e, sahada olması gerektiğine inandığımız bir oyuncu. E, bu anlamda e, tercihimizi sol bekten yana kullandık. E, değişimler olabilir. Bundan sonraki maçlarda tabii ki değişimler olabilir. Ama e, dediğim gibi yani sonuçta üç e, tane Türk kuralı olduğu için hepsini bir anda oynatamıyorsunuz ve e, bunu oyuncularımızla da konuşuyoruz, oyuncularımızla da paylaşıyoruz. Oyunun devamında e, tabii ki e, Leo girdikten sonra sol kanatta iyi işler yaptı ama özellikle diğer bölgede de hem Zaniolo'nun e, girdikten sonra Barış'ın, e, Mitchell'ün e, takımın e, bu direncinde ve e, iki iki yakalama e, bölümünde iyi işler yaptığını gördük ama sonuca ulaşamadık. E, sonuca ulaşsaydık tabii ki bizim için e, iki iki belki ondan sonra maçın sonuna kadar ne olur bilinmez ama dediğim gibi yani biraz önce söyledim, bize birçok pozisyon geldi. E, bu son pasları veremedik, şutları atamadık. E, bunları doğru bir şekilde değerlendiremedik ve e, bugün maçı kaybettik. Bunu bir kişi üzerinden e, değerlendirmiyorum. Takım olarak kaybediyoruz. Yani nasıl kazanırsak takım olarak kazanıyorsak kaybettiğimizde de takım olarak kaybediyoruz. Burada hepimizin kaybettiğimizde hatalarımız var. Bu hatalardan ders alacağız. Kadro seçimi bir sonraki maç için şu anda nasıl olacak tabii ki bilmiyorum ama bununla ilgili hem rakibimize bakacağız hem kendi içimizdeki gelişime bakacağız. Evet, çıkacaktı. Yani Sergio ve yine Dries'i oyundan çıkartmayı düşünüyordum. E, iki tane oraya yine e, daha dirençli ve oyun içerisinde bizi e, daha çok hem savunmada hem hücumda e, yapacakları koşullarla değerlendirebileceğimiz iki oyuncu olarak düşünüyordum. E, daha sonra bir değişikliğe gittik. Zaniolo'yu aldık. Aslında Zaniolo'yu da yine orada üç oyuncu mu e, bir arada sokalım diye düşünmüştük. Daha sonra onu e, bir sonraki hamleye bırakmıştık. Ama e, orada gol yedik. Yani demin de söyledim. üç tane de ondan önce pozisyon rakibimize vermiştik. E, ona yetişmeye çalıştık aslında. Yani orada bir sinyal verdik e, ama ona yetişemeden e, bireysel bir hatayla e, gol yedik. E, bizim için. Tabii aslında baktığınızda yani kırk beşte ikinci yarıya çıkıyorsunuz. Yani elli beşte oyuncuları kulübeye çağırdık. Aslında şey değişiklik için elli beş çok erken bir oyuncu. Ya kırk beşte değiştirirsiniz işte belki altmışa beklersiniz, elli yedi elli sekize beklersiniz. elli beşte çağırdık ama dediğim gibi e, yetişemedik ama e, şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Oyuncularım hata yapacak tabii ki. Bu bir hata oyunu. Herkes hata yapıyor. Yani oyuncularıma da aynı şeyi söyledim. E, hatalar olacak ama e, bu zamana kadar çok fazla iyi iş yaptılar. E, bundan sonra da yapacaklar. O yüzden oyuncularımın hepsine güveniyorum. Bu hatalar olacak e, ama e, daha iyisini yapacaklar bundan sonra. Tabii ki ben e, burada baskının Üzerinde en az olacak takım Galatasaray olarak düşünüyorum. Çünkü biz buraya bugün gelirken altı puan farkla geldik ve ligin son altı haftasıydı. Bu bizim üzerimizde baskı yaratmıyor ama e, tabii ki bu tür hatalar, şanssızlıklar var. Yani geçen haftaya baktığımızda Karagümrük maçında tamam hata bu haftaki gibi yapılmış bir hata değildi aslında. Yani çizgide kaybedilmiş bir top. E, bakıyorsunuz oradan geliyor, gol oluyor. Ve rakibin sadece e, herhalde maçın genelinde dört tane aksiyonu vardı. Üçü gol oldu ve hiçbiri e, planlanmış bir organizasyon değildi. Bu tür şanssızlıklar olacak. Herkesin başına geliyor e, yediğimiz goller ama bugün için aynı şeyi söyleyemem. Bugün e, oyun olarak e, çok iyi bir oyun ortaya koymadık. Bu çok açık, net. E, baskı olsa daha iyisini yapmamız gerekirdi ama e, şunu söylemem gerekiyor. Yani bir sıfır sonrası yine e, bizim için daha farklı bir oyun olabilirdi. Yediğimiz korner golü e, bizi çok fazla geriye itti. Devre arası benim konuşmam da takıma özellikle hem kendilerine güvenmeleri hem cesur oynamaları ve e, bizim Galatasaray'a yakışır şekilde yapacağımız, bundan önceki maçlarda yaptığımız ön alan baskılarına geri dönmemiz gerektiği ve bununla ilgili konuştuk. Ama dediğim gibi yani iki bir e, olduktan sonra bunu e, daha net bir şekilde ortaya koyduk. Ama iki bire kadar e, bunu ortaya koymadık. Tabii ki bir hazırlık olsa veya işte işte bu tarafı kullanalım e, diye bir hazırlık olsa bu tabii birinci dakikadan kırk beşe kadar da olurdu. Ama rakibimize baktığımızda zaten oyun anlayışı sağdan Redmond üzerinden gidip solda Cenk'le tamamlamak üzerine. Yani bu zaten rakibimizin bundan önce de uyguladığı bir oyun. Ya bunu ilk yarıda doğru bir şekilde karşıladık. Belki bir tane ilk yarı Cenk'in kafası vardı. Ama ikinci yarıki pozisyonlar yani direkt aslında sağ sol değil. Yani o bölgede oynayan hem orta sahadaki oyuncular hem stoperlerin, yani burada tek ben onu sol taraf üzerinden görmüyorum. Orada sonuçta savunmayı beraber yapıyoruz. Bir arada yapıyoruz. Bazen önden başlıyor savunma. Yani öndeki savunmayı da yapamadığınızda oraya oyun gelebiliyor. E, o yüzden direkt e, sol üzerinden gitmek istemiyorum. Belki işte üçüncü golü de oradan yedik. Yine baktığınızda e, Abubakar'ın birebir oyunuyla yedik. E, bu tür hatalar, yanlışlar oluyor. E, şunu söyleyeceğim. E, tabii ki set e, hücumu e, burada çok üreten bir takımız. Yani geçen hafta da burada özellikle ilk yarı çok fazla ürettik. İkinci yarı baktığımızda e, tam olarak e, Icardi girene kadar bir santraforsuz oyun vardı. E, ondan sonra oradaki üretimimiz daha iyi olabilirdi. Burada da beklerin performansları öne çıkıyor tabii ki. Hem kenar oyuncuları hem beklerin hem orta saha oyuncuların performansları öne çıkıyor.
Yani sezon başından beri aslında e, bize takımlar böyle oynuyor. Bu zamana kadar bunun üstesinden geldik. Bundan sonra yine geleceğiz. Yani birincisi bu maç tabii ki derbi maçına çıkıyorsunuz. Yani önce de oynasınız, üç gün sonra da oynasınız, beş gün önce de oynasınız. Bir şey fark etmiyor iki takım için. Bir derbi maçı. Ee, orada e, çok bir şeyin fark edeceğini düşünmüyorum. Hatta yani rakibiniz puan kaybetseydi biraz daha rahatlık olur muydu üzerinizde? Bu olumsuz da daha olumsuz bir şekilde etkileyebilirdi. O yüzden e, bunu çok düşünmüyorum ama biz e, demin de söyledim. E, Bugün buraya çıktığımda e, ligde beş hafta kala e, üç puan önde olan takımın hocasıyım. E, şampiyonluğa en yakın olan takım biziz. E, belki dört maç üst üste kazandığımızda şampiyonluğa ulaşacak takım da biziz. E, ben bu anlamda e, rahatım. E, aynı e, geçen hafta nasıl düşünüyorsam e, bu hafta da aynı düşünüyorum. Üzerimizde e, bir baskı yok. Bundan sonraki dört maçımızı Allah'ın izniyle e, çıkıp kazanıp e, şampiyonluğu e, yürüyeceğiz. Bundan hiçbir e, kuşkum yok. Tabii ki beş maçlık bir e, fikstürümüz var. E, belki dört maç sonra buna ulaşabiliriz diye bunu söylüyorum. E, ikili avaraj biliyorsunuz Fenerbahçe ile de e, Kadıköy'de üç sıfır kazandığımız için bu da önemli bir ikili avaraj. O yüzden şu andaki hedefimiz e, maçları kazanmak. E, üzerinde baskı olacak takım e, biz değiliz. Onu tekrar altını çizeyim. E, biz e, motive olacak, e, bundan daha iyisini yapabilecek ve seyircimiz de e, bunu yaşayacak takımız. Galatasaray girdiği şampiyonluk yarışlarının e, çok büyük bir bölümünü kazandı. Bu sene de inşallah taraftarımızla birlikte yine bu yarışın kazananı olmak için elimizden geleni yapacağız.
İsmail.
Biz tabii ki kendi futbolumuzla ilgili soru işaretlerimiz var, konuşuyoruz, ediyoruz. Yani bugün ben İtalya Ligi'nden öğlen bir maç seyrettim. Yani acayip zevksizdi yani. Şimdi e, yani burada taktiksel savaşların olduğu, iki takımın da birbirinin kalesine gitmediği oyunlar, belki Türkiye Ligi ile ilgili zaman zaman işte çok fazla geçiş oluyor e, diyebiliriz. Oyunlar değişebiliyor ama e, inanın ki e, yani Türkiye Ligi'ni e, bugün baktığınızda İtalya'da bir iki takım dışında ligi seyrettiğinizde e, bir zevk almıyorsunuz. Yani biz bunu Premier Lig'le karşılaştırdığımızda tabii farklı bir şey ortaya çıkıyor. Burada e, bütçeler çok önemli. E, oynanan oyunlar e, tabii teknik direktörünün oyuncusuna kadar her şey çok farklı. Ama e, genel olarak baktığımızda bu sene de çok güçlü takımlar var. E, yani ilk üçe baktığımızda üç takım da belki lig ortalamalarının çok üzerinde gidiyor. Oyun olarak da e, bu anlamda iyi işler çıktığını düşünüyorum. Yani belki e, biraz tabii ki e, Kazanma baskısı, e, burada hakemler de bunun altında zaman zaman ezilebiliyor. Takımlar, oyuncular, hocalar, başkanlar bunun altında ezilip farklı türlü açıklamalar yapabiliyor. O yüzden e, ben ligdeki oyunun kalitesinden memnunum. İşte bazen yavaş oynanıyor, bazen hatalar oluyor. E, bazen hakem hatalarının çok fazla olduğu, çok konuşulduğu e, bir ligiz sonuçta. E, bunun üzerinden baktığımda e, tabii ki e, yani Avrupa ile zaman zaman karşılaşmakta zorlanıyoruz ama e, ben ligimizde çok öyle yabana atılacak bir lig olarak e, görmüyorum. Oyuncu kalitemiz de gayet iyi. Gelen oyuncular da bu geri bildirimde bize bulunuyor. E, ben de onu özellikle söylemek istemiştim tabii. Yani, yani korner golü sonrası, bir bir sonrası oyunumuz değişti. Yani çok fazla uzun top yaptık. Pasla e, çıkışımız, e, bloklar arası buluşmamız rakibe maçın başında çünkü çok rahat gidiyorduk. Ama e, bir bir sonrası rakip de biraz daha öne doğru da çıkmaya başladı. E, biraz da rakibe de uyduk aslında. Yani rakip de hep uzun attı, aldı uzun attı, aldı uzun attı. E, biz de burada aldık uzun attık. Biraz e, ikinci topa döndü özellikle ilk yarı baktığımızda. E, bu benim istediğim bir oyun değildi. E, tabii ki pasla e, çıkabileceğimiz yerlerde e, bunu ortaya koymadık ama bugün baktığımızda yani bireysel olarak da e, burada başarısız olduğumuzu düşünüyorum. Yani çok fazla top kaybı, hani baskı olmayan yerde top kaybı, baskı olan yerde top kayıpları. Bugün bireysel oyunda da oyuncuların özgüveni çok yüksek değildi. Bu da biraz e, uzun topa itmiş olabilir. Devre arası özellikle e, bunun altını e, soyunma odasında e, zaten çizmiştim. Bir şey daha sormuş muydunuz? Ee, tabii ki son iki hafta yani Karagümrük maçını demin de söyledim. Hani kalenize dört top geldi. İşte üçü gol oldu. E orada hem yine bireysel hatalar vardı. Bugün de hem bireysel hatalar, e, bir duran top, bir de son dakika golü yedik. E, oyun içerisinde ama üç dört tane de demin de söyledim. İkinci yarının özellikle başında üç dört tane de e, rakibimize şans verdik. Bugün savunma anlamında iyi işler yapmadık. E, bu gerçek. E, savunma anlamında daha iyi işler yapabilirdik. E, bir de ne sormuştunuz?
Kulübeler arası.
Heh. Yani bu tabii ki olabiliyor. Yani hakeme bir şey diyorsunuz, öbür taraftan bir şey diyorlar. Yani o konuşuyor, o konuşuyor. Böyle stresli maçlarda şeyler olabiliyor ama e, normal bir şekilde o geçti gitti maçtan sonra da. Biz biraz e, orada yaptığımız top kayıplarıyla rakibi oyuna çektik. Yani rakibi heyecanlandırdık. E, rakibi heyecanlandırınca da taraftar da tekrar oyun içerisine girdi. Çünkü ilk bölümde yani topun bizde olduğu, daha çok bizde kaldı. Rakibin beklediği bölümde e, taraftarın da etkisini azaltmıştık attığımız gol sonrası da ama E, burada rakibe kaptırdığımız toplar, e, pas hataları, yanlış pas tercihleri. iki üç tane de aslında ilk yarı çok net kazandığımız ve önde Emre Şika'nın boş olduğu, Icardi'nin koşuları vardı. Bunları doğru bir şekilde değerlendiremedik. Yani önceki maçların zaten genel olarak performans olarak altında kaldık. Sizin sorunuza cevap olarak da yani bunu söyleyebilirim. Daha çok önü düşünebilirdik ama bazen çok fazla garanti oynamayı düşündük. Arkada pası düşündük. Bizim daha yapabileceğimizin bugün genel olarak bütün hatlarıyla daha altında kaldık. Bir sonraki maç artık.
Evet, teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar. Sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.